Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra
Kanka şu göbeği erit artık bak, gözünü seveyim. Bunu hocam genç adamsın ya, göbeği biraz eritelim ya. Maşallah diyelim de yine de. Ama bir tık erit yani. Sağlığın için söylüyorum oğlum ben. Yoksa yani. Tamam su içsen yarıyor biliyorum da. Hafiften erit yani maşallah.
Eritir oğlum adam. Sana ne göbeğinden ya.
Tişört patlayacak kanka ama. <laughs> Hafif diyorum ya, bir şey demiyorum yani. Zaten o
İnsanları böyle dış görünüşleriyle yargılaman hiç hoş değil.
salak dış görünüşü nedir? 20-30 kilo su, su
Bak bak.
Bana aynısını yıllardır yapıyor.
Batuhan nasıl sahip çıkıyor bak, nasıl sahip çıkıyor Batuhan.
Yine tekrar karşınızdayım.
Hiç özür diler mi hiç?
Bu videonun devamını gelmesini istemediniz. Ama biz Devamını çekiyoruz.
Kim istemedi ya?
Siz bu videoyu izlerken
Zorba diyor. <laughs> İnternet zorbası bu çocuk. İnternet zorbası. <laughs> Kardeşim özür diliyorum. Özür diliyorum. Genç adam olduğu için söyledim bunu. Bu arkadaş beni götten affedersin vurdurturken burada insanlara sorduruyor kim götten vermiştir diye sordururken bana ayıp olmuyor da.
Kısıtlama var arkadaşlar biliyorsunuz.
O senin Doğan oğlum, dış görünüşle alakası yok.
O makara bir de doğru yani.
7'ye kadar vaktimiz var. Biraz acele edeceğiz.
Benim de şu fotoğrafımı değiştir artık be adam.
Dur reklam girdi.
O bir gurme.
Bu değilse benim götümü siksinler diyorum.
Buna kopmuştum ben.
O bir klima. O bir oyuncu ayrıca
Niye Karaman?
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye bu Karaman bu kadar pumplandı amına koyayım ya?
Ya Allah Allah.
Bu entertainment'a nasıl giriş yaptı oğlum çocuk? Tasarımcı değil miydi ya bu çocuk?
Bu şey gibi kanka, bu Doge gibi bir teknolojisi yok amına koydumun ama habire yükseliyor.
Şaka Karaman ya.
Harbiden şaka Karaman'ı gerçekten. <laughs> Herhangi bir teknolojisi de yok.
Projesi falan yok bunun.
Logo yapamayın.
Ben yayını alıyorum pumplıyor amına koyayım. <laughs>
Yetenekli bir dansçı.
Siktir lan.
O bir oyuncu ayrıca yetenekli bir dansçı.
Hızlandırmışlar bir de bak. Allah Allah.
Twitch'in değerli ismi bu hafta Katma Magazin'de.
Lan ne yapıyorsun? Çık o mouse oradan.
O masum gözüküyor mu? Pardon.
NT'yi objektiflerimize yakaladık.
Kameraya tükürmüş hayvan.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Au!
Tamam.
Kimin sesi?
Bu bence Çağrı'nın sesi.
Mete 53.
Kime ait?
Şu tipe çok benziyor.
Batuhan.
Evet.
Batuhan diyorsun.
Doğru mu?
Kime ait? Bir saniye bir bakacağım. Tabii düşün.
Atlayalım istersen başkasını
Yok.
Mete.
Mete. Bence Mete.
Çağrı Mete.
Çağrı.
Çağrı. Tamamdır.
O nasıl oturuş ya?
A var. Ya şorta kimse bakmıyor.
Ya şorta kimse bakmıyor mu hakikaten ya?
Allah rahmet eylesin.
Batuhan.
Bu ses kime ait?
Nuri.
Nuri.
Ya şorta kimse bakmıyor mu? Senin ben bunu mu dinlettin insanlara?
Tamam.
Ya şorta kimse bakmıyor mu?
Şaşırtma yok değil mi bu fotoğraflarda?
Yok.
Şimdi bak arkadaş kulaklığı takmış, onu söylemek geliyor içimden yani.
Allah rahmet eylesin Çağrı.
Aynen.
Batuhan diyor.
Ne oldu?
Yani.
<laughs> Ya Batuhan.
En mantıklısı o.
Bitcoin öldü.
Allahu
Ya sen de bir dur amına koyayım ya.
Allah
Allah Allah, yayın mı yapalım amına koyayım, onu mu takip edelim hocam yani? Öldüyse öldü oğlum, benim bir param yok Bitcoin'imde. Coin'imde derken. <laughs> Oradan bile yalan oldu anlaşıldı mı? <laughs> Bitcoin'im benim coin'im ama yani.
Oy Nesrin 20 lira zarar daha.
Tamam.
Bu da sana koyabilir şeytan Samet.
Sıkıntı yok.
Doge'ye yükselebilir, bu da sana koyabilir şeytan Samet.
Hashtag Dogefa.
Mayıs 8. Elon Musk 10 TL göndermiş. <laughs> Samet'e sövmüş ama.
Çağrı.
Allah aşkına. <laughs> Çağrı olsun ya. İş o.
Ya ablacığım sen de hiç ama hiç tahmin yeteneğin de yok hani. Hiç tahmin edemez misin ya?
Çağrı diyorsun.
Demiyorum. <laughs> Samet diyorum.
Tamam.
Yok abi.
Kavun.
Aynen.
Aga niye geri kaçıyorsun?
Samet.
Mete.
<laughs> Aa, tek atmış.
Bunda hiç konuşmamış ki arkadaş.
Bir şey söyleyeceğim bak. Nuri, bu Kegrio'ya, yani bu sayfaya şöyle bir edit konusunda birazcık yardımcı olsanıza.
Olayım.
Mesela ne yap biliyor musun? Mesela sesi duyduk ya bir kere. Ekran başlamadan önce sesi duyalım, sonra cevaplar gelsin. Bir daha sesi duymayalım mesela atıyorum. Anladın mı? Daha hızlı hızlı geçsin. Aksın yani video.
Bir de şaka lazım, şaka.
Şaka lazım zaten ama şakasız da arkaya böyle hafif bir fon müziği de verilebilir yani. Pardon, şöyle chat'e atayım, desteklerim abi, adam o kadar uğraşıyor ya. Sağ olsun, güzel de işler yapıyor. Bu destek atalım ya.
Sonları al demiş abi, bir alsana, bir şey var herhalde.
Bizim ilk Nuri tamam.
Kerem Çay'dan.
En son Nuri kaldı zaten.
Nuri. Evet arkadaşlar, arka plandan da anlaşıldığı üzere şu an Google'un evindeyiz. Sağ olsun videodan sonra bizi davet etti. Videoyu da burada kapatalım istedik. Biliyorsunuz ki bizim ilk ve tek sponsorumuz Nuribet.
Gugu'nun evinde de kim gitse, buraya kim otursa Gugu'ya benzetiyorum ben şu anda. Anladın mı? Çocuk Gugu'ya benzemiş yani oraya oturduğu anda. Yanlış mı? Gugu'ya benzemiyor mu hafiften?
Andırıyor.
Benziyor, kuzen gibiler.
Selamlar. Ama aramız biraz limonlu. Nedeni neymiş efendim? Az video atıyormuşum. Özen göstermiyormuşum YouTube'a. Sizden bir ricam arkadaşlar, bir abone olun. Yani aboneyi yüksek görünce belki sponsorluk devam eder. Bir de arkadaşlar patronun Instagram'ını aşağıya bıraktım. Bir gidin takip edin. Ne bileyim, falan yazın.
Ne diyor ya Nuri?
Küçük YouTuber mu tokatlıyorsun lan Nuri?
<laughs> Benim vallahi alakam yok.
Ne yapıyorsun? Mining mi yapıyorsun amına koyayım bunları?
Kim sallamış?
Farma mı bıraktın bu kanalı? Ne yapıyorsun Nuri?
Ne demiş?
Videolarına kurgu demiş bu yumak sana.
Kurgu demiş. Videolarımı kurgu demiş. Kim o? Bu arkadaş mı? Bu arkadaş. Allah'ın Recep İvedik özentisi kıl yumak. Sen ilk önce kurban ol bana. Benim prenses videolarıma. Ne akla benim videolarımı kurgu diyorsun? Ben bu videoları arkadaşlar torunlarım için çekiyorum.
Şu da tipe de bir bak.
Çok biliyorsan gel sen YouTube'a, sen yap bunu. Yani oradan sallaması kolay.
Doğru diyor
Oturduğun yerden para kazanıyorsun.
Ben geliyorum şimdi bundan sonraki videoda.
Abone istedik. Instagram reklamı yaptık. Ne kaldı? Like. Arkadaşlar bu video
Tamam şöyle atayım da şöyle likelayalım. Abone olmak isteyenler de abone olabilirler. O zaman şöyle son bir tane daha video bakıyorum da bunlar hangisi?
VIP VIP.
VIP'ye ne attın ki kanka?